Mesela Samiri de nitelikli bir münafık. Koskoca kitleyi kontrol altına alıyor ki ya diyor biz modern insanlarız. Çok aydın insanız. Mısır kültürünü biliyoruz. Dünya kültürünü biliyoruz. Felsefeyi biliyoruz. Onların dinlerini biliyoruz. Döküm sanatını biliyoruz. Taş işçiliğini biliyoruz. Her şeyi biliyoruz. Yani simyanın sırlarını biliyoruz. E, dolayısıyla e, ben sizin liderinizim diyor. Sizi böyle aydın ve kaliteli hale getireceğim. Musa'nın olduğu toplumda tek düze yemek yiyoruz. İbadetler oluyor. Hayata kapalıyız diyor. Ama ben sizi diyor altından bir buzağıyla ödüllendireceğim. Eskisi gibi aynı e, Mısır caddelerinde olduğu gibi altın buzağıya yeniden tapacağız. Yeniden o eğlenceli günler geri dönecek diyor. E, Musa yanlışlık yaptı diyor. Kendi dinini unuttu diyor. Aslında o da bu dindeydi diyor. Hakikaten çocukken o, o dinin içinde. Yani o sistem içinde yetişiyor Hazreti Musa. Sonra Allah hidayet veriyor, bilgilendiriyor. Yoksa çocukken bilmiyor. Yani Firavun'un sarayında zaten Mason mabedi yetiştiği yer. Mason mabedin içinde yetişiyor. Samir'in özelliği Müslümanları acayip yorması ve meşgul etmesi. Mesela önce hırsızlığa teşvik ediyor bir kısmını. Bir kısmına evinizdeki altınları alın diyor. Bir kısmı gidip çalışıp altın alıyor. Kendi münafıklarına bir çete kuruyor. Orada zaten bir altın hırsızlığı yapıyor. Ama orada Müslümanların kendi meşru kazandıkları altınları da onları da yanınıza alın diyor. Adamların yani meşru ihtiyaçlarını önemsemiyor fakat altın almalarını istiyor. Halbuki çölde altın hiçbir işlerine yaramaz. Yani çölde kullanacakları bir şey değil. O yüklü altınlarla onları alıp götürttürüyor. Onlara ocak yaptırıyor. Ateşli ocak. Mesela bak nasıl meşgul ediyor Müslümanları. Döküm yaptırttırıyor. Döküm biliyorsun çok zor. Bir sefer onun işçiliği yapılıyor tek tek. Çekişte altın düzeltiliyor, şekil veriliyor. Yüzlerce Müslüman bu konuda çalışıyor. Adamlar servetleri de heba oluyor, vakitleri de heba oluyor. Sonunda altından buzağı heykel yapıyor. Her gün onlara iş çıkartıyor. Münafık. E sonra da onlar dininden çeviriyor. Ahlaksızlığa çekiyor. Egoistliğe, bencilliğe çekiyor. Allah'ı unutturuyor. Bir sefer de lidere de aklını takıyor. Hazreti Musa'ya. O diyor, o da putperesti diyor. O da buzağıya tapıyordu. Unuttu ama diyor. Unutkanlıkla itham ediyor. Yani akli yönden de zayıf diyor. Hafızası bozuk diyor. Sonra orada bir rezil, e, göya modern bir sistem kuruyor kendince. Eski Mısır'ı andıran bir sistem.
Oraları düzenlettiriyor falan, kendine göre bir şey yapıyor. Kendi e, o pis çıkarını oluşturuyor. Onlara da diyor ki ya diyor bak her gün siz man yiyorsunuz, bıldırcın yiyorsunuz. Böyle olmaz diyor. Ne yapmanız gerekir diyor. Eskiye dönelim diyor. Sarımsak yiyelim, soğan yiyelim, acur yiyelim, bakla yiyelim. Bir şey yapalım diyor. Yani hayatı değiştirelim diyor. Adamların kafası iyice gidiyor. Bir sefer Hazreti Musa'ya dayatıyorlar bu konuları. Bak pis boğazlarını görüyor musun münafığın? Bak konuya bak. Onlar canının derdinde, İslam'ı yaymanın peşinde. Onlar neyi, o neyin peşinde? O da pis boğazının derdinde. Yani onun işte besleyici olduğunu düşünüyor göya. Soğanın ona uzun ömür sağlayacağını, sarımsağın uzun ömür sağlayacağını, onlarda sırlar olduğuna inanıyor. Halbuki sarımsağın ve soğanın hiçbir etkisi olmaz. Yani zannedildiği gibi etkisi olmaz. En sonunda biliyorsunuz Hazreti Musa geri dönüyor. İradeli ve kararlı olduğu için heykeli kırıp dev, devirtiyor. Onu e, manna haline getiriyor. O çok şaşırtıcı. Bir buçuk iki tonluk büyük altın heykel. Bunu nasıl sen man haline getiriyorsun? Beyaz toz ya, yani e, suda eriyen beyaz toz. Bu çok şaşırtıcı. Tamamını man haline getiriyor. Bir kısmını denize arttırıyor. Bir kısmını kendi tabilerinin yiyeceklerine karıştırıyor. Onu yiyorlar. Zaten kendi yüz yirmi yaşına kadar yaşadı. Bütün millet yüz on yüz yirmi yaşına kadar yaşıyor. Herkes. Allah vesile ediyor manı. Denizde de bir şeyler oluyor. Bıldırcın sürüleri geliyor, balık sürüleri geliyor. Yani man garip bir madde. Yani pek açıklaması yok. Bilinmiyor ne oldu. Yani şişede, camda da muhafaza edilemiyor. Ancak sulu bir ortamda oluyor. E, şişeye konduğunda mutlaka bir şekilde şişeden dışarıya çıkıyor. Eğer susuzsa. <laughs> Yürüyor ya adeta. E, mantar tıpası var. Onun aralarından falan çıkıyor, dışarıya kaçıyor.
Canlı gibi bir
Evet, canlı gibi mesela ama suda olduğunu duruyor. Ayrılmıyor oradan. Yani suya karşı bir isteği de olabilir yani. Sanki şuurlu gibi man. Özetle e, bu manyak münafığın özelliği topluluk içinde duramayan bir mahluk. Yani baş belası topluluğun içine geldi mi baş belası oluyor. Onun için diyor artık sen bana dokunmayın diyeceksin. Yalnız yaşayacaksın diyor. Çünkü manyak. Üç kişi görse musallat oluyor. Beş kişi olsa musallat oluyor. Ya yalan söylüyor, ya üçkağıtçılık yapıyor, ya sahtekarlık yapıyor, ya onlar yanlış bir yola çekmeye kalkıyor. Münafık öyle manyaktır yani. Cemiyet mikrobudur. İki kişi bulsa hemen yalan söylemeye başlar. Üç kişi bulsun hemen Allah'a, dine muhalif bir ruh haline geçer. Onları kafalamaya kalkar. Onları kullanmaya kalkar. Çıkar sağlamaya kalkar. Yani tabii bunlar yemek yiyip de böyle tonlarla soğan sarımsak yediğini değil. Pislik olsun burada amaç. Yani burada pis boğazlık derken e, karmaşa çıkartmak, Müslümanlara iç çıkartmak. Yoksa bunlar tıka basa yiyen adamlar anlamında değil.
Mesela belki iki tane soğan yiyor. Ama baş belası sırf pislik yapmak için bunu yapıyor. Mesela bakla, bir avuç bakla yiyor ama onun için orayı terk ediyor. O kadar karaktersiz. Yani kendi peygamberini bırakıp gidiyor. Firavun'un yanına gidiyor. Bir avuç baklava için. Birkaç demet soğan için kendi davasını bırakıyor. Böyle alçak bunlar yani. Münafığın özelliğidir. Yani pis boğaz derken bu tarz pis boğazdır. Detayla Müslümanları hırpalamak ve yormak ister münafık. Üç parça maydanoz için yüz kilometre yol alır münafık. Ya pislik olsun orada amaç Müslümanı meşgul etmektir. Kargaşa çıkarmaktır. Yani onun ona vereceği bir zevk ya bir güç yoktur. Kargaşa için mesela altın heykelden onu bir alıp veremedi yok. Kendi de inanmaz zaten onun bir gücü olduğuna. Pislik olsun, Müslümanları yorsun. Kargaşa çıksın, Müslümanların vaktini alsın. Peygamberi huzursuz etsin, etsin, Müslümanları huzursuz etsin. Dinden, imandan bahsedilmesin. Yani ahlaksızlık olsun. Onun için münafığın sessizliği de bir beladır. Konuşması da bir beladır. Çok dikkatli olmak lazım.